Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Emre. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ceviz bahçemizdeyiz. E, cevizleri ekerken maalesef videosunu çekemedim. Ancak şimdi ekildikten sonra size bahçeyi göstermek istiyorum. E, burası daha önce de dediğim gibi beş buçuk dönüm bir arazi. Buraya e, Center cinsi cevizler ektik. E, bundan önceki videomda e, bunlara tozlayıcı olarak Pedro ektiğimi söylemiştim. Ancak telaffuzu yanlışta, telaffuzda yanlış da bulunmuşum. E, gittim faturasına da baktım hatta. E, Pedro değilmiş, Fernor'muş arkadaşlar. Burada e, beş buçuk dönüm araziye toplamda beş tane tozlayıcı ektik. Ferno. E, bir de yan tarafta da farklı cinste ceviz ağaçları var. Yani çok rahat bir şekilde bunları tozlar. E, bunun aksine bu tarlayı e, yine altı metre beş metre olarak ekeceğiz demiştim. Ancak tarlaya gelip ölçtüler. E, altıya beşin dar olacağına karar verdik. Biz de ne yaptık? Şöyle göstereyim ceviz fidanını. Yaklaşık bir buçuk metre ile iki metre arasında yükseklikleri var. Tabi bunlar e, Nisan, Mart, Mart, Nisan gibi bunlar e, aşılanacak. Yani aşılanacak demeyeyim ama kısaltılacaklar. Yani şöyle söyleyeyim. Hemen hemen şuradan falan, bakın şuradan falan kesilecek bunlar. O yüzden yani cevizi ekerken işte iki metre olsun, iki buçuk metre olsun tarzda düşünmenize gerek yok. Sonuçta bunlar aşılanacaklar. Sizin ne kadar iyi baktığınız da önemli. Şimdi biz buraya nasıl ektik? Onları göstereyim. Birazcık da onlardan bahsedeyim size. Buraya toplamda yüz otuz iki yüz otuz üç tane falan e, ceviz gitti. Bunları hangi aralıklarla ektik? Şöyle göstereyim. Uzunlamasına, yani şuradan şöyle uzunlamasına yedişer metre ara. E, düzeltiyorum. E, şuradan yukarıya doğru uzunlamasına altışar metre arayla ektik. Yani her cevizin arası şöyle altı metre. Şu iki cevizin arası altı metre arkadaşlar. Daha sonra yanlamasına, yani enine şuradaki e, ceviz ağacıyla şuradaki ceviz ağacı, yani ceviz fidanının arası, mesafesi yedi metre. Yani altı metre uzunluğuna yedi metre enine bir dikim yaptık. Hatta yediye yedi bile e, ekmiş olsak iyiydi. Neden? E çünkü e, Toprak verimli. Toprak güzel. E, güneş de alan bir yer. Bunlar yedi sene sonra sekiz sene sonra koskocaman ağaç olacaklar. Ve altında traktör geçmeyecek. Biz de bu şekilde kararlaştırdık. Umarım doğru bir karar vermişsinizdir. E, soranlar oluyordu. Yorumlarda soranlar oluyordu. E, sizi takip ediyoruz. Hangi cins ekeceksiniz diye. Bu buralarda genellikle Center cinsi gittiği için biz de Center ektik. Şöyle fidanları da gösterelim hem size. Şöyle uzun uzun. Dediğim gibi bunların hepsi e, yaza çıkarken budanacak arkadaşlar. Sadece size bir örnek olsun. Şöyle. E, bunları peki nasıl diktiler? E, önce tarlaya gelip ölçtüler. Şöyle bakın, ipler var hatta hepsinde. Bunları e, daha önceden tarla yapan birisiyle anlaştık. Yani sırf bu işi yapıyor adam. Sağ olsun geldi, ölçtü, biçti, yerlerini e, belirledi. Hem bu videoda size maliyetlerinden de bahsedeyim hem. Geldi, yerlerini belirledi bu şekilde. Sonra traktörle, traktörün arkasına burgu var. Şu belirlemiş olduğu yerlere kuyular açtı. Bu kuyuların tanesini farklı birisine yaptırmak istiyorsanız üç lira ile beş lira arasında değişiyor. Ama şöyle bir şeyi var. Ee, nasıl diyeyim? Kötü yönü var. Traktör burguyla açtığı zaman e, kuyunun etrafı sertleşiyor. Yani toprak sertleşiyor. Toprak sertleştiği zaman bu kök, şöyle şu cevizin kökü sağa sola gitmeyi zorlaşıyor ve kuruma ihtimali doğuyor. Biz ne yaptık? Bu cevizleri kuyuların tam ortasına dikmeye çalıştık ki kökü rahat bir şekilde etrafa dağıtabilsin. Yani dediğim gibi kuyular üç lira ile beş lira arasında değişiyor. Yani bölgeden bölgeye farklılık gösterebilir. En azından biz o şekilde yaptırdık. Daha sonra bu cevizlerin tanesini yirmi beş liraya aldık. Yani yirmi beş liraydı. Pazarlık payı vesaire falan derken biz yirmi üç liraya indirdik ve yirmi üç liradan aldık tanesini cevizlerin. Şu şekilde bahçemizde hem görün. Buraları da e, bilerek tırmıklanmadı, kazaya çekilmedi. Onun sebebi de tarla çiğnenmesin diye. Hem zaten üzerine eğer kışta yaparsa, güzel de bir kar yağarsa toprak çok güzel olur. Şöyle göstermek istiyorum. E, bu arada e, ceviz ekme, ekmek isteyenler varsa şu bilgiyi de akıllarında bulundursunlar. Devlet beş dönüm ve üzeri arazilere dönümüne dört yüz lira destek veriyor. Ancak Tarlanın ya sizin üzerinize olması, üzerinize olması gerekiyor veya da e, kiralık sözleşmeniz, yani tarlayı kiraladığınıza dair bir sözleşme olması gerekiyor ki bu fayda, bu paradan faydalanabilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim. Buranın fidanları yaklaşık üç bin iki yüz lira civarında falan tuttu. E, bunun iki bin lirasını biz devletten destek alacağız. bin iki yüz liraya bize mal oldu diyebiliriz aslında. Aklınızda bulunsun. Şimdi bunları bu şekilde ektik. Sanayiden de bunların diplerine kakmak için kazıklar yaptıracağız. Onları da dikerken sizlere göstereceğim hem. Sizin için de yine aynı şekilde bir örnek olur. Bu şekilde arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.